Biliyorlar yani şaka videoları izliyorum. Arkadaşlar abim videosu da önüme düştü. Onu izliyorum yani, bana karde e, kardeşim Efe ölüm şakası yaptım diye bir tane video çekmiş. Vallahi yani o kadar demiş ki ağlamışım bayağı. Şimdi arkadaşlar aklıma ne geldi biliyor musunuz? Ben de abim böyle bir şaka yapsam acaba ne olur? Hadi bakalım o zaman abime gidip böyle bir şaka yapalım yani. Şimdi gideceğim bir bakayım abim ne yapıyor. Bunu gün içinde yapacağım yani. Abi. Oha oha, bu nasıl? Diye sanki motor böyle motor önü aa diye gider ya sonra hızlanır. Bu da öyle. Abiş. Oha kafasını ne yapıyor? Abiş.
Ha, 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 ne oluyor, ne oluyor?
Abi şimdi göbeğine zıplayayım da abimin göbeğine fış diye uçayım. Aa! Lan göbeğine zıpladım, hiçbir şey olmuyor. Aa! Aa! Lan hiçbir şey olmuyor. Demek kilo almış, hissetmiyor. Allah! A abiş.
Oğlum sen ne yapıyorsun?
Abiş sanırım bir özel gücüm oldu. Şiş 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 diye bir şey oldu. Sen oraya doğru gittin.
Aa oğlum ne saçmalıyorsun ya? Ne oldu? Niye uyandırdın beni?
Abiş niye mi uyandırdım? Şimdi şu tarlaya ekerek ekere mekere ekmişler. Bir de bu tarlaya ekerek ekere mekere ekmişler. Şu tarlayı sporluk işte ondan.
Ne diyorsun oğlum?
Abiş ya bir tane tekerleme vardı ama işte onu ben unuttum. Neyse abiş bugün ne yapacağız biliyor musun senle? Bugün dışarıda gideceğiz.
Ben biliyorum. Ben bugün uyuyacağım. Hop.
Kalk!
Lan ne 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 ne? Ne oldu?
Hadi. Bak gel abiş havaya bak.
Ya.
Şu, şuraya bir havaya bak. Şuraya bir havaya bak. Git git yaklaş.
Bak şu yatağın güzelliğine bak.
Abiş git şurada bir havaya bak sen. Gel bak havaya bak şimdi bak.
Ya, ha, bakayım.
Abiş. Hayır hayır oradan değil abi, şuradan şuradan. Nefesi böyle koklaman lazım.
Ha. Tam buradan kokluyorum.
Koklaman lazım. Abiş hayır ya yaklaş. Abiş yaklaşsana.
Bak bak beni atsan değil mi çakal?
Hayır atmayacağım abiş, atmayacağım bak geç. Abiş geç, korkma ya, güvensene bana. Abiş bırakacaktım yani kendini düştü.
Şimdi buradan koklarım daha iyi. Oh.
Tamam on, on numara style şehrindeki hava on numara değil mi?
Ya harbiden bugün bayağı güzelmiş hava.
Evet hadi gel abi şimdi o yüzden. Abiş telefon çalıyor. Düşündüğüm şey olmasın. Abiş.
Efendim Efe.
Abiş ne yapacağız?
Allah bilmiyorum.
Ya ne güzel hava güzeldi.
Açayım en iyisi.
Açmazsan bizi atar işten aç.
Ee, alo efendim.
Ya.
Kan. Niye açmıyorsun telefonu? İki saattir arıyorum arıyorum açmıyorsun. Allah Allah.
Efendim başkanım ne oldu?
Abiş. Niye bana bakıyorsun?
Ne oldu?
Abiş ne oldu işte sana soruyorum.
Lan hepinizi toplantıya bekliyorum. Efe de gelsin, sen de gelin. Tamam mı?
Ben gelmesem olmaz, ben gelmesem olmaz, ben gelmesem olmaz mı?
Hadi kapattım.
Ya.
Neden kapattı? Efe hadi yürü, toplantıya gidiyoruz.
Ben gelmesem olmaz mı?
Olmaz olmaz. İkimizi de çağırdı. Efe de gelsin dedi.
Ya hasta Efe, hasta Efe, hasta bak. Öldüm.
He like like like. Olsun, hasta olsan da gelecek misin?
Ya. Ama öyle bir şey demedi ki.
Acaba ne toplantısı bu böyle ya? Bilmiyorum ki. Gitmek zorundayız. Yoksa bize ceza verir.
Ya. Neyse seversin. Gitmesek olmaz mı?
Ya olmaz Efe, koskoca başkan çağırıyor bizi.
Ya abi koskoca başkan çağırıyor da. Biz de tavuk kafalı değiliz yani sonuçta. Bize koskoca Efe.
Sen öylesin gerçi.
Sen de inek kafalısın.
Ha hadi oradan. Aha.
Yani efendim.
Toplantı var toplantı. Oturun bakalım şöyle.
Ya ben hastaydım, ben eve gideyim mi?
Olmaz, hasta olsan da burada kalacaksın.
Sanki babam. Şuna bak. Triplere bak.
Konuşma lan. Baban da olurum olmazsa.
Hadi hadi.
Ama şimdi toplantı yapacağız.
Ne konuşacağız toplantıda? Hadi bakalım. Sustu kaldı abi bu niye sustu kaldı?
Sen bugün niye bu kadar agresifsin Efe?
Çünkü bugün hava bu kadar güzelken sen çağırıyorsun, diyorsun ki Efe gol toplantı. Allah Allah. Baba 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 baba. Nasıl eksiyiz? Neye eksiyiz?
Maaşından eksi yüz T L gitti.
Lan zaten maaşım on lira. Nasıl yüz lira gidiyor ki? Ben anlamadım bu işi.
O zaman her ay sen bize doksan lira vereceksin.
Oldu. Evet, sana buradan bir şey derdim de neyse.
Neyse bak. Size diyeceğim şey şuydu.
Neydi?
Son günlerde çok fazla canavar saldırısına uğruyoruz. O yüzden dikkatli, tetikte olun diyecektim.
Bu muydu yani şimdi? Bunu telefondan diyemedin mi?
Hayır. Çünkü bir de şöyle bir şey var.
E- Efe ne yapıyorsun?
Abi yanına geldim. Vallahi artık bayılacağım.
Ya oğlum. Dur bakalım, dur bir şey daha diyecekti.
Söyle bakalım.
Hem, biraz Efe ile özel konuşabilir miyiz? Kaan sen git bakayım.
Nasıl Efe'yle özel konuşuyor? Konuşamazsınız. Abim beni bırakamaz. Abi bırakamazsın değil mi?
Ya başkanım niye ki, ne oldu?
Sebebini sorma. Hadi sen git bakayım, ben Efe'yle yalnız konuşacağım.
Abi burada beni ya yerse ya yerse. Abi abi gitme abi abi.
Efe, başkan seni nasıl yesin oğlum, hadi git konuş.
Ya yürü git ya yürü git senin gibi abi ya. Efendim?
Şş, Efe sana bir teklifim var, tamam mı?
Ne teklifi?
Bu hani var ya Kaan.
Evet.
Gitmişti. Hatırlıyor musun, benim bir tane kızım vardı.
Evet.
Onun öpmüştü. Hatırladın mı?
Vay hain abişim. Evet.
Ondan intikam almak istiyorum.
Ne intikamı?
Ona öyle bir şaka yap ki ödü boğuna karışsın yani, anladın mı? O kadar korksun.
Oo, karşında ne vereceksin? Karşında ne vereceksin?
iki bin T L vereceğim sana.
Vallahi de vallahi de.
Vallahi hadi bakalım.
Tamam tamam hadi bay bay. Abi!
Oğlum ne yapıyorsun manyak?
Altına atladım nasıl da?
Ya bacakların kırılacak yakında.
Abi hiç merak etme benim bacaklarım çok iyidir. Hu hu ha o tış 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 tış. Allah yanlışlıkla sana vurdum.
Lan ne yapıyorsun lan?
<laughs> Abi sana vurdum yanlışlıkla sana sana.
Ha?
Bak abi.
Ne konuştunuz başkanla?
Sana ne? Seni ilgilendirmez. Benimle konuştu.
Ya al işte ya. İyi ben gidiyorum.
Nereye gidiyorsun?
Eve gidiyorum, yatacağım, uyuyacağım.
Arkadaşlar şimdi burada tam sırası bence vurulma şakasının. Aa!
Lan!
Aa!
Efe!
Aa! Abi
Ne oluyor, o sesler ne?
vuruldu. Aa!
Lan!
Aa!
Olamaz! Efe! Oh! Ne oldu sana?
Aa! Aa! Aa!
Lan boğuluyorum.
Aa! Aa!
Lan ne oldu sana? Ne oldu? Dur taşıyayım seni.
Aa!
Lan ölüyorsun.
Aa! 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 Aa!
Gel, gel şöyle yukarı. Hadi.
Aa!
Hadi. Lan ne oldu kardeşime birdenbire böyle? Lan kanisi var. Vuruldum yoksa?
Vuruldum abi. Aa,
Lan nasıl, kim yapar lan bunu? Aha.
Uzaktan bir sniper abiş.
Lan ne yapacağım ben şimdi? Ne yapacağım, kardeşim vuruldu. Olamaz.
Aa, aa. Abiş.
Eve bekle, doktor çağıracağım, bekle.
Önce toprağa gideceğim abiş.
Hayır, öyle şeyler deme Efe, ölmeyeceksin.
Abiş, şehit mi oldum şimdi ben?
Hayır Efe, alma ağzına öyle şeyler. Ölmedin sen, ölmedin.
Ama yakında bir, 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 bir dakikam falan kaldı herhalde.
Ya saçmalama.
Abiş.
Sensiz ne yaparım ben, ölmeyeceksin.
Sensiz ben nefes alamam. Buralarda hiç duramam.
Ya oğlum sen burada yatarken bile şarkı söylüyor. Allah'ım ya.
Abiş, madem öleceğim birkaç dakika sonra sana birkaç tane şey itiraf etmek istiyorum.
E, nasıl şeyler?
Abiş, hani o gün bankandan elli bin lira eksilmişti ya.
Ee, evet.
Abiş, o elli bin lirayı ben gittim oyun aldım. Oyunlara yatırdım.
Lan oğlum ya tamam, elli bin lirayı boş ver. Yeter ki ölme.
Abiş, bir de senin çok sevdiğin bir oyuncağın vardı ya.
He, evet, ne olmuş?
Abiş, hani o kaybolmuştu.
Evet.
Abiş, aslında onu ben kaybetmiştim.
Lan oğlum. Neyse onu da boş ver. Oğlum yeter ki ölme lan.
Abiş, bir de senin bir tane şey vardı ya, sevgilin. Çok seviyordun.
Evet.
Küçükken hani ben iyice daha küçüktüm.
Evet.
Onda o senden ayrılmıştı ya abiş.
Ee, Efe?
Sen benimle ilgilenmiyorsun diye ben senin telefonunda farklı bir kız kaydedip ona göstermiştim. Abim seni aldatıyor diye. O yüzden ayrılmıştı.
Lan. Aa!
Ay,
Nasıl yaparsın?
abi ölüyorum, az kaldı. Son şeyleri de söyleyeyim mi?
Ya yok söyleme, ölmeyeceksin.
Abi bir de abi
Ya yeter artık, kaç tane şey var daha?
ya abi utanıyorum ama bunu söylemem lazım. Ben, ben senin banyodayken dans ederken videonu çekip Instagram'a atan kişi bendim abi.
Ne ne yine Efe? Ne? Aa! Aa!
Abi ne yapıyorsun? Zaten vurulmuş.
Lan oğlum tamam tamam özür dilerim. Kalk kalk. Ayağa kalk. Lan. Efe.
Olamaz. Ses gelmiyor. Hayır. Olamaz. <laughs> Efe kardeşim. Hayır, ölemezsin. Hayır ya. Kardeşim. Ne olacak şimdi? Kardeşim öldü arkadaşlar. Olamaz.
Nasıl ben söyledim? İndir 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 indir. Abi, abi ne yapıyorsun? Abi kendine gel. Çık dışarı.
Lan yürü git. Ya böyle şaka mı olur?
Abi.
Manyak mısın sen?
Öleceksin öleceksin, nefes al.
Öleyim gideyim.
Abi saçmalama, nefes al. Abi hadi.
Aa, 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 aa.
Allah kahretmesin arkadaşlar, abim bayıldı. Hemen gidip onu almalıyım <laughs> yerinden. Arkadaşlar nasıl da şaka yaptım ama. <laughs> Bütün her şeyi itiraf ettim. Şimdi büyük ihtimalle abim beni orada bekliyordur ve yani kafama falan roket fırlatabilir. O yüzden yani pek de şu an korkarak gidiyorum ama olsun. Yani iki bin T L kazandım. Üstüne bütün her şeyi itiraf ettim. O kurtuldum onlardan. Yani Aa! Allah kahretmesin. Allahu Ekber. Selamünaleyküm.
Yürü git lan.
Aa, dur kafama bakıyorum.
Gelme bu eve. <laughs> Gelme bu eve. Sen nasıl olur da beni böyle şaka yaparsın lan?
Woo! Woo! Allah kahretmesin. Hop. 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 Allah. Allah kahretmesin.
Oğlum böyle şaka mı olur lan? Öldün sandım gerçekten. Kalbime gidiyordu.
Ha, şakaya üzüldüysen sorun yok dostum.
Ya bir de dostum diyor. Gel lan buraya. Çık lan oradan.
Abi şimdi Allah. Neyse burada ben dururum yani, sen beni ok tutturamazsın ki.
Öyle mi diyorsun?
Evet yani daha güçlü bir şeyler yapman lazım dostum.
Bekle bekle. Nerede çekeyim emaneti?
Neyi çekeceksin?
Emaneti bekle bekle. Neredeydi o?
Ne emanetini?
Aa!
Çık lan. Çık ortaya, saklanma.
Arkadaşlar şu an saldırı altındayım. Aa! Aa! Popomdan vurdu ya. Hop selamünaleyküm. Abiş.
Lan oğlum. Valla bu bak. Aa!
<laughs> Aa, düşürdüm.
Ah, ah, sen bana böyle bir şaka yaparsın ha. Aa! Ha, çık lan. Çık.
Mermim de bitti. Oo.
Çık lan, saklanma oradan.
Arkadaşlar ya.
Lan.
Kapıyı kilitledim de bu çok sinirlendi. Şşt lan. Allahu Ekber. Neyse. Neyse camlarımız zırhlı. Abi bak şimdi. Aa, aa, aa. Abi bak. Bir dakika sana son bir şey daha itiraf edebilir miyim?
Ha ne oldu?
Bu şaka için iki bin T L aldım. Onu da belediye başkanından istedi yani. O yüzden. Hadi bay bay.
Ah.
Abi şuraya bak bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim. Valla bak. Aa, abi bir şey diyeceğim. Bak. Aa, Allah. Ah.
Git gelme bir daha böyle. Hadi.
Abi, ama bak sana bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim.
Küstüm.
Bak bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim. Arkadaşlar abimi şu an mutlu etmenin tek yolu ne biliyor musunuz? Gideyim bak belediye başkanından bir bin lira, iki bin lira alacağım ya şimdi. O iki bin liranın bin lirasını abime vereyim, bak nasıl mutlu olacak. Hadi bakayım. Bak bak kardeşim ya. Ama arkadaşlar bunu zaten belediye başkanı görmedi. Ben çok salaklık yaptım. Yani bin lirayı iki bin liraya direkt şaka yaptım diye alsaydım, abime senin rolü yaptırsaydım, bunları abime açıklasaydım iki bin liraya mı alacaktım, hem de abim bana sinirlenmeyecekti. Ama böyle daha iyi olmadı. Yani gerçekten yani helal hakkımızla kazandık. Başkanım! Abime efsane bir şey yaptım. Çıldırdı kudurdu çıldırdı. İşte bu, işte bu, işte bu. iki bin liraya hemen alayım. Ne? Para orada mı? Hemen alayım ben o parayı ya. Arkadaşlar şu bin lirayın bir tanesini abim versem yeterli ya. Bu kadar sinir geçer Allah. Şu an abişimin telefonunu arkadaşlar arıyorum. Ali. Abiş. Alo. Abiş telefonu açtım. Cevap ver. Ali. Abiş.
Konuşma benimle. Küstüm sana.
Abi şu an bak sana çok iyi teklifim var. Vallahi kapıyı aç gelecek. Geleceğim bir şey diyeceğim sonra istersen yine giderim.
Hadi gelme bir daha buraya.
Aç bak kapıyı aç, Allah çarpsın efsane bir şey yaptım. Vallahi bak.
Ne yaptın?
Ne yaptım biliyor musun? Belediye başkanından iki bin lira aldım. bin T L senin.
Sen bana küstüğünde elli bin lira alıp bilgisayar aldırmıştın değil mi?
Yani tamam hadi. bin beş yüz yani.
Olmaz. iki bin tamamını ver.
Yani tamam hadi al bin sekiz yüz.
Tamamını ver yoksa barışmam seninle.
Tamam bin dokuz yüz.
Oğlum bir daha konuşmam diyorum vallahi bak.
Ya.
At hepsini, at hepsini.
Hadi bin dokuz yüz.
E, elinde de kaldı, elinde de kaldı.
bin dokuz yüz doksan hadi bin dokuz yüz doksan.
Ya at, onlara da bir şey yapacağım.
Ya.
Al sana bir lira. Hadi. Hadi bakalım.
Abi.
iki bin lirayla benim kalbimi alabileceğini sanıyorsan yanılıyorsun. Konuşma benimle.
E param ver o zaman. Lan param ver. Aa, param versene.
Allah kaç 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 kaç.
Ay param versene.